Benim aracı kumandadan bagaj açma özelliği koymamışlar. Bir üst kasasında, makyajlı kasasında var ama benim kasada yok maalesef. Bu videoda kumandadan bagaj açma özelliği olmayan araçlara aracın orijinalini bozmadan nasıl kumandaya bagaj açma özelliği ekleriz, bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi montajı nasıl yaptığımı size detaylı bir şekilde görüntülerle anlatacağım. Eğer siz de aracınıza bu işlemi yapmak istiyorsanız videoyu izleyerek, takip ederek çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Aracınız FD6 ise işiniz çok daha kolay olacak. Ama aracınız başka bir markaysa yine de videoyu takip ederek çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığınız yerde tekrar geri sarıp tekrar oynatın. Ya da yine de takıldığınız bir yer varsa yorumlardan benden yardım isteyin. Her zamanki gibi en kısa zamanda yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Keyifli seyirler dilerim. Bu proje için bize gereken temel elemanlardan biri kapı kilit motoru. Gördüğünüz gibi iki tane kablosu var. Aküden artı ve eksi güç aldığında itme hareketi yapıyor. Tam tersi bağladığımızda ise çekme hareketi yapıyor. Motor yanında bağlantı aparatlarıyla birlikte satılıyor. Bunu oto parçası satan yerlerden çok ucuza rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu gördüğünüzde motorla birlikte gelen iki teli birbirine tutturmaya yarayan aparat nasıl bir işe yaradığını birazdan daha iyi bir şekilde göreceğiz zaten. İkinci temel elemanımız bagaj açma modülü. Bu aracımızın kilit açma tuşuna 3 saniye içinde 2 kere bastığımızda bir kere elektrik akımı gönderiyor. O elektriği bagajımıza taktığımız merkezi kilit motorumuza gönderdiğimizde motor çekme hareketini yapacak ve bagajı açacak. Mantık bu. Üzerindeki yazılarda hangi kablonun nereye bağlanacağı açıkça belirtilmiş. Akü yazan yere sürekli artı ve eksi gelmesi lazım. Açma artı yazan yere aracımızın merkezi kilit motorunu tetikleyen artı ucu bağlayacağız. Çıkış yazan ucu da bagaja taktığımız merkezi kilit motorumuza bağlayacağız.
Yeşil olarak gösterilen kontak artı ucunu ben boş bırakacağım. O kontak takılıyken sistemi iptal etmek için. Böyle bir şeye ben gerek duymuyorum. Yani kontak açıkken de sistem aktif olabilir. Herhangi bir sakıncası yok. O yüzden ben bu kabloyu boş bırakacağım. Bu gördüğünüz aracımın bagaj kilidi. İçeriden mandalı çektiğimde bir tel kilidin dilini çekiyor ve bagaj açılıyor. Şimdi ilk hedefimiz sanayiden aldığımız kilit motorunun bu dili çekmesini sağlayacak şekilde montajlamak. Motorla birlikte gelen bisikletlerin jant teline benzeyen teli kilit diline geçiriyorum. Sonra orijinal mandal telini tekrar yerine takıyorum. Kilit telini artık oradan çıkmayacak şekilde takmış olduk. Şimdi telin uzandığı doğrultuya elimle gösterdiğim yere motoru monte etmemiz lazım. Önce bir provasını yapıyorum. Motorun döşemeye ya da bir şeye engel olmaması lazım. Montaj demirini taktıktan sonra motoru çok sağlam bir şekilde tutturabilmek için prova ederken belirleyeceğim yerlerden matkapla delik açacağım. Bagaj kapağına matkapla delik açmak bazılarımız için biraz acı verici olabilir ama sonuçta aracımıza yeni bir özellik ekliyoruz. Yani zaten döşemenin altında kalacak, hiçbir şekilde görünmeyecek. O yüzden bir sorun yok yani, ben bu tarz işler için delerim. Yani bir sakıncası yok bence. Zaten döşemenin altında kalacak.
Evet, motoru civatalarla güzelce tutturduk. Şimdi sıra geldi teli motora tutturmaya. Videonun başında gösterdiğim aparat iki teli motorun pozisyonuna göre ve telin gerginliğine göre ayar yapabilmemizi sağlıyor. Mekanik sistemimiz tamam gibi. Bir de elektrik verelim bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Güzel. Şimdi modülün montajına geçelim. Aracımızın kumandasından kilit aç tuşuna bastığımız zaman kapı içlerinde aynı bagaja taktığımız motora benzeyen merkezi kilit motorları var arkadaşlar. Açma tuşuna bastığımız zaman bu motorlara anlık bir elektrik akımı gidiyor. Motorlar tetikleniyor ve kilitler açılıyor. Bagaja yakın olması için arka sol kapının kilit motorundan elektrik alacağım. Kapı içini açmak yerine kapı içine giden kabloları bulacağız burada. Marşpiyel içindeki plastik döşemeleri söktüğünüz zaman kapı menteşesine doğru yönlenen kablo demetini buluyoruz. Gördüğünüz gibi menteşe körüğüne gelen kabloların renkleriyle bulduğumuz kablo demetindeki renkler aynı. Demek ki motora giden kablo da bunlardan biri. Araç kontrol kalemini bir ucunu şasiye tutturduktan sonra kilit açma tuşuna basarak kablolardan hangisine elektrik geliyor ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ben şu sarı kabloda sinyali buldum ve onu sıyırıp mavi bir tane kablo ekledim. Kablo demetini tekrardan güzelce izole ettim. Burada işimiz bitti. Şimdi arka koltuğun yan kısmındaki parçayı alttaki civatasını sökerek çıkartıyorum. Parçanın civatası tam bu gösterdiğim yerde arkadaşlar. Civatayı sökmeden çıkarmaya çalışmayın, kırarsınız.
Modülümüzü yerleştireceğimiz yer burası. Şimdi sürekli elektrik olan bir yer bulmam lazım. Onun için buradaki soketi kullanacağım. Kontrol kalemimizi şasiye tutturuyoruz. Kabloların hangisinde elektrik var bakıyorum. Bakın bu en köşedeki sarı kabloda hep elektrik var. Modülün akü artı yazan kırmızı kablosuna bu kabloyu bağlayacağım. Modülün kırmızı kablosuna bir de 10 amper sigorta eklemişler. Yani herhangi bir yanlış bağlama ya da başka bir sebepten kısa devre olsa bile bu sigorta atarak aracımızı koruyacak. Modülün akü eksi kablosunu da gördüğünüz gibi şasiye bağladım. Akü artı kablosunu da bu aparatla bağlayacağım. İki kabloyu bu aparata geçiriyorsunuz. Sonra penseyle sıkıyorsunuz. Böylece kablo kesmeye ya da sıyırmaya gerek kalmadan elektriği almış oluyoruz. Bir deneyelim. Evet, modülün kırmızı akü artı kablosunda artık sürekli elektrik var. Kapı motorundan aldığımız kabloyu modülün kilit açma artı girişine bağlıyoruz. Bu yeşil kabloda kontak artı ucuydu. Buna gerek duymadığım için hiçbir yere değmesin diye iyice bantladım. Modüldeki son çıkışımız da bu sarı kablo. İşte bu kablo bagaj kilidine bağladığımız motoru tetikleyecek kablo. Bagajdaki motorun eksi ucunu geri vites kablosunun eksi ucuna bağlıyorum. Motora bir şekilde şasi vermem gerekiyordu. En yakın orası. O yüzden oraya bağladım. Son bir bağlantı kaldı. O da modülün sarı kablosunu bagaj kapağına götürüp motora bağlamak. Kablo yetişmeyeceği için ek yapıp bagaj kapağına kadar güzelce götürüp motorun artı ucuna bağladım ve döşemeleri de eski haline getirdim. İşlem bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi montajımız bitti. Bu gördüğünüz motorun artı ucu, yani yeşil olan kablo. Arkadaki modülden çıkan sarı kabloya beyaz bir tane kablo ekledim. Elimde sarı yoktu. Buraya da böyle hazır soketliydi bu zaten. Tık diye taktım. Şasiyi zaten motora vermiştik bildiğiniz gibi. Bu şekilde artık montajımız tamam oldu. Şimdi kilit açma tuşuna iki kere bastığımda motor çalışacak.
Bakın. Bir kere basıyorum. Bir şey yok. 3 saniye içinde tekrar basmamız gerekiyor. Bakın. İkinci basışta alıyor. Eğer 3 saniye geçerse yine çalışmıyor. Mesela bir kere bastım. 3 saniyeden fazla geçsin, bekliyorum. Çalışmıyor. Tekrar 3 saniye içinde basarsam çalışıyor. Yani kilit açtığım zaman çalışmıyor. Her zaman bagajın açılmasını istemeyiz tabi. Bagaj açmayı istediğimiz zaman iki kere anahtarımıza bastığımızda yeterli oluyor. Böylece aracın orijinalini ve güvenlik sisteminde bir zafiyet oluşturmadan bagaja kumandadan açılma özelliği eklemiş olduk. Hop. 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 Şimdi daha rahat oldu. Bak. Açılıyor. Kapatıyorum. Açılmıyor. İki kere tıklıyorum. Açılıyor. Döşemeleri de düzeltti. Bakın bu tarafı da düzeltti. Gördüğünüz gibi modülümüz tam bu tarafın altında kaldı. Buraya bagaja yakın olduğu için buraya koyduk. Merkezi kilit tetik kablomuzu bu kapının motorundan almıştık. Böylece işlem tamamlanmış oldu. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.